Hem de iki tane, evet. Otur bakalım böyle. Hangisini istersin?
Ben de ikisini istiyorum.
Ama bu sefer bunu güzel açacağız. Anlaştık mı?
Tamam.
Söz mü?
Tamam. Önce bir. Bir nerede? Burada.
Evet. İstersen bir tane bundan vereyim önce ye. Bunun tadı çok güzel. Yemek ister misin? Vay. Çok güzelmiş. Beğendin mi?
Benimkini bir açtım seninki.
Ben de.
Anam bu kırılıyor mu bir de?
Ha? Aa! Dikkat et.
İçinde ne varmış bakacaktım.
Krema.
Ya.
Hmm. Hmm. Güzel mi?
Güzel birazcık da bunu. Ben ye.
<laughs> Ne var? Beğendin mi? Beğendin mi sen? Hı? Çok oldu bu bana. Bir kalsın. Şuraya dökülmüş. Bir nerede? Bakayım. Nerede bir? Bu iki. Burada. Bir. Bak. Böyle açacağız. Bak böyle sonra çikolatasını çıkaracağız. Bak bak bak. Ama sırayla. Sen hangisini açtın? Ben de bak ne çıktı. <laughs> Çok komik. Hmm. Çok güzel. Yardım ister misin? Anne öpücük verirsen.
Evet.
Öpücük. Öpücük verirsen çikolata senin. Verecek misin? Ama neden ha?
Benim.
Ben de 3 alacağım. Bakalım yıldız kime çıkacak? Tamam mı? Yıldız çıkan ödül olsun mu?
Böyle çıktı.
Ne yıldız?
3. Sıra 3'te. Nerede 3? Pardon 4 4. Burada. Evet. Aferin sana. Bekle. Bak bu kenarında tırtıklı yerler var ya. Orada. Ama bana öpücük vermezsen açmam bu defa.
Hmm.
<laughs>
Başka öpücük yok, tamam mı?
Neden?
Çünkü benim öpücük yok bugün.
Ama çok üzülürüm.
Ben o zaman ben yanlış istiyorum bir günde.
Tamam yemiş.
Sen bana yapacaksın.
<laughs> Ben mi yapacağım? Tamam.
Aç, yıldız mı çıkacak?
Hayır.
Bu ne patlıcanmış?
Ne çıktı?
Patlıcan.
Hayır.
İp.
Şeker. Yılbaşı şekeri.
Ama yedi gibi. Bak böyle yedi o.
Evet, benziyor. Ben de 5'i açıyorum o zaman. Biz bunun hepsini yiyeceğiz mi? Biz bunun hepsini mi yiyeceğiz? Çok olur. Of, yıldız çıkmadı ama. Bak. Geyik.
Hayır.
Hayır. <laughs> Aa. Bir şey söyleyeceğim. Sıra onda değil zaten. 6'da değil miydi sıra? Sen neden 6 nerede? Hayır, 6 nerede? Evet. Onu açabilir.
Ama bunları niye açmayacağız?
Ama sırayla açacağız. Yıldız kime çıkarsa o kazanacak. Bir şey söyleyeceğim. Yıldız mı yoksa?
Yılbaşı açıyor.
Hayır.
Ben aç istiyorum, ben aç istiyorum, ben aç istiyorum. Ben aç.
O ne biliyor musun? Kurabiye. Hani yılbaşı kurabiyesi var ya ondan.
Ama bu çok güzel. Bu o da.
Evet. Yedin mi hepsini?
Ben yıldız istiyorum şu an.
Yıldız. Nerede? Bana mı çıktı acaba? Hayır ya.
Ah!
Bu ne? Kardan adam. Bak burada da kendisi resmi var çocuk. Aa. 8. Sen de 8'de.
Peki yıldız çıkanla ne alacağız?
Ay.
Ne?
Ben ay
Hediye ne istiyoruz?
istiyorum. Ay. Ben ay istiyorum.
<laughs> Sana çıkmadı. <laughs>
Bana niye çıkmadı ya? Ben çok üzülüyorum.
Çıkmadı.
Ben yıldız.
Yılbaşı çorabı çıktı.
Yılbaşı şey yapamıyorum.
Evet. Acaba bana mı çıkacak? Aa. Acaba?
Ben de istiyorum.
Ben kazandım.
Bir tane daha var ama.
Ben kazandım.
Bir tane daha var ama.
Emin misin?
Hı hı.
İşte yıldız bana çıktı. Öpücük hak ettin mi? Mua.
Ama ben yanlış istiyordum. Yanlış yapacaktım.
Sen de bana yap. Hadi yap. <laughs> Bir dakika. 9'da ama biliyorsun değil mi? Bir dakika. Evet, 10'daymış doğru. Tam pardon. Hadi aç bakalım. Yıldız emin misin bir tane daha olduğuna? Aa. Yoksa değilmiş. <laughs>
Aa! Ben yanlış istiyorum. Yeah! Açıktı.
Evet. 11 nerede? Burada. İlk açtığın.
Buyurun.
Sen emin misin iki yıldız olduğuna ya? <coughs> Bak kardan adam çıktı bana. Ne istiyorsun?
Yıldız.
O zaman 12. 12 burada. Yardım. İster misin?
İsteyim.
Kedin nerede?
O da.
Bu ne? Yine yılbaşı şekeri.
7 yani gibi.
O zaman evet 7 gibi. 13. Ya papyon çıktı.
Hayır öyle.
Ne? Sıra kaçta? 14.
Ama 12, 13. 13 değil.
13. 14'ü açtık mı? Hayır, 14 burada bak. Açayım mı? Açacağım mı? Sıra sende. Bu.
Ha.
Hı hı. Orası yırtıldığı için öyle görünüyor. Gel.
Kediye de çikolata mı? Sana da mı çikolata?
Evet.
Sana da mı çikolata?
Kediye de var. Alsana.
Bakayım.
Kediye çikolata çıktı. Aa, bu senin.
Hayır, o yemez anneciğim, o yemez. O zaman sıra 15'te mi?
Ama kedi. Hı?
Sıra kaç? 15 mi? Evet, burada.
Kedi sen de mi istiyorsun?
Anneciğim, kediler yemez çikolata. Tatlı şeyler yemez.
Yiyor bile.
Hayır, zararlı onlar için.
Ama onlar hep yemeği yiyor.
Hayır, zararlı. Gözleri için zararlı.
Ama böyle gözlerine kadar yiyor.
Hayır, yıldız yok. Geyik çıktı yine. Gel. Pis, pis, pis.
Gelmezse sana çikolata vermem.
Kime?
Kediye.
Kedi gel.
Kedi gel sana çikolata vereyim.
Gel, sana çikolata verecek.
Bugün kardeşim var benim. Kardeşim rengi
Ne yaptım bugün? Bir şey söyleyeyim. Oradaki çıkmış zaten. Kaç o? Bakayım mı? O çıkmış. 16'da sıra. 16 nerede? Burada. Hı hı.
16. Ama 12 13 olmamız lazım.
Onlar açtık zaten.
13 açtım.
16'da.
12 açmışım.
Ayakları nasıl kokuyor?
İyi. Çok kötü.
Bakayım. Bakayım. Bakayım.
<laughs>
O zaman açıyorum.
Çok kokuyor.
16'yı açıyorum.
16'da bana yıldız çıktı. Aa!
Ay, başka bir şey çıktı ya.
Ne çıktı?
Kurabiye adam.
Kurabiye adam.
Evet. Sıra bende 17'de. Acaba bu yıldız mı?
Bilmiyorum.
Bilemeyeceğim. Kedi nerede? Nereye gitti? Piş, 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 piş. Abi sen yıldız mı yoksa? Hayır. Bakayım, kardan adam kafası yine. Gel. Hadi aç. 18'e. Gel.
18 sana kedicik.
18. Nerede 18? Nerede 18? Ben bulamadım. 17'yi açmış. Aa bak altında mı?
Senin miydi 18? Sıra sendeydi değil mi? Ay çok yırtılıyor. Bayağı yırtık çünkü. Ne çıktı? Kartana.
Ben istemiyorum ama.
<laughs> Niye?
Ben yıldız. Çünkü yıldız.
Yıldız. Ay yıldız yok işte. Hadi aç bakalım.
Onda da mesela ne.
O zaman sıramı sana veriyorum. Senin sıranı ben aldım. 18 açmıştık. 19 aç.
19.
Hı hı. Belki yıldızdır.
19. 19 nerede?
Kaç? İşte 19 evet.
19. Ama o da niye biraz?
<laughs> Evet biraz görünmüyor. Gel. Pis, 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 pis.
Aa, çok kötü.
Ya anneciğim.
Bak yıldız istiyorum.
Ama hile yapıyorsun.
Çok kötü.
Sensin kötü.
Hayır sensin.
Sensin.
Hayır oydu. Çünkü ben onu sevmedim.
Evet. Tamam al 20'nin sırası da senin olsun. Gel.
20 değil mi?
Gel oğlum.
Oğlum gel hadi oğlum. O benim oğlum. Senin oğlun değil o benim kızım.
O da benim kızım. Oğlunu al bakayım yanına.
Gel.
Hadi sen de oğlunu al.
Gel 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 gel.
Hı.
Gel seni kucağıma alayım. Gel seni.
Nerede o?
Gelsene.
Gel pis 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 pis.
Kucağıma kucağıma. Gel sen kucağıma.
Gel buraya.
Piş piş.
Gelmiyor mu? Gel pis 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 pis.
Gelmiyor.
Pis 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 pis. Gel. Oğlum gel. Gel. Piş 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 piş. Gel.
Gel gel.
Gel. Anneciğim geç ben tutacağım gel.
Ama ben kucağıma.
Gel.
Kedi kedi kedi. Kedi çok tatlı. Ne dişi değil mi?
Yaş mama getirelim bak dur bekle. Bekle bak. Dikkat et. Bak onu nasıl getireceğimi biliyorum.
Yaş mamayla.
Ama yaş mama kalmamış. Dur.
<laughs> Ama niye yemeye çalışacağım?
Evet gel.
Hadi.
Bak şimdi. Gel. Gel.
Sana bir sürpriz getirdim çantamda.
Gel. Nerede? Pis, pis. Al.
Çantamda.
Gel. Gel oğlum.
Gel.
Piş, piş, piş. Gel.
Sana bir sürpriz getireceğim buraya gelirsen. Arkamda bir sürpriz var.
Gel. Gel.
Acaba bunu açacak mı?
Yapma, bırakma.
Ah tuttum.
Geldi. Aç bakalım.
Enes gel. <laughs> Kaç.
Ay!
Ama kaçtı, gördün mü?
Geri gitti.
Evet. Gelmek istemiyordur belki. Hı?
Bence geri verdik.
Gelmek istemiyor değil mi kızım?
Niye? Çok güzel.
Sen benim parfümümü sıktın galiba.
Neden?
Kokuyorsun.
Çünkü kokmak çok güzel.
İzin istedin mi benden kullanırken?
Hayır.
<coughs> Neden?
Çünkü ben izin alamadım sen yokken.
Ama ben yokken kullanman doğru değil.
Baba kolla babam verdi.
Babam vermemiştir.
Ben de almadım.
Babam benim eşyalarımı izinsiz vermez.
Hadi gel kucağıma kucağıma gel kucağıma.
Hayır hayır, kaçar bak, tırmalar kaçar. Biliyorsun kız biraz fazla gelmeyi sevmiyor. Anneciğim bunun bebişleri olsun mu?
Bebişler mi?
Minik minik. Ha?
Arkası çok güzel ama.
Gel yanıma otur.
Yani arkası çok güzel. Önü çok güzel ki.
Hı. Hı. Gel bakayım yanıma. Gel.
Benim arkamda
Bunun içinden ne çıktı? Bileklik.
bileklik.
Benim için bunlar. Evet.
Bunlar senin içinmiş.
Kedini çağır gelsin. Pis, pis, pis. Korkmuş o, niye korkmuş? Bak gelmiyor. Gördün mü? Pis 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 pis. Gel anneciğim. Güzel tut anne. Güzel tut anne. Güzel tut anne.
Anne geldi. Gel bakalım. Dur sen sürpriz getireyim.
Dur dur. Güzelce sev önce bir ısınsın. Alışsın.
Sana bir sürpriz getireyim. Gel bakalım.
Anneciğim onu kaldırır mısın? Korkuyor bak, sonra gelmek istemiyor.
Ama ben onu sürdüm.
Değil mi oğlum?
O benim oğlum.
<laughs> Hadi sev onun kafasını okşa o zaman böyle. Kucağına. Geç otur oraya. Otur güzelce kucağına.
Bu yoyo yapayım da.
Hmm.
Kedinin sürprizini. Sonra kedi sürprizini.
Hmm.
Aa, kediciğin kuyruğu çok güzelmiş. Oynayayım oynayayım oynayayım.
Ne yapıyormuş kediciğim?
Kediciğin kuyruğunla oynamıyor. O yüzden ben de oynuyorum.
Kızım. Anneciğim bak öyle gider. Ben dedim sana.
Ben o kedi alayım orada.
Anneciğim lütfen. Alparslan.
Ben de
Sevdiğini biliyorum ama biraz daha <coughs> güzel davranman gerekiyor.
kedimin yanında nasıl?
Değil mi kızım?
Aç aç aç.
Hadi gel bakalım son kalan çikolatalarını da aç.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hangisi? Hala yıldız bulamadın sen.
Ya ben yazdım bunu. Mimi aç.
Ben bunu açacağım.
Hayır. Ben bunu.
Hadi bakalım. Ama bence yıldız yok.
Aa!
Bence yıldız bitti. Ama bir şey söyleyeceğim, bitmemiş.
Bak şunu. Şimdi bana yıldız. Şimdi ben.
Ay ben buldum.
Ama birazcık da ben almak istiyorum.
Ama ben buldum. Öpücükleri sen belki.
Benim oldu.
Bak ya hemen aldı ya. İnanmıyorum.
Alacağım hemen. Hepsini açacağım. Aç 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 aç. Aç. Şimdi aç, şimdi aç. Şimdi aç. Her şeyi aç. Aç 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 aç. Hangisini açmamışım?
Evet bitti zaten. Yıldız nerede?
Abi pembe yıldız buraya giymiş.
Hayır. Elindeki yıldız değil ki, burada yıldız.
Aa, bence kaçmış. Hangisi açık diyeyim?
Bu açık değil. Bu açık değil. Hepsi açık. <laughs> Yıldız aldı. Evet. Kimin yıldızı? Bütün çikolatalar bitti.
Vermedim.
Hepsi bitti. Bunu yemek istiyor musun?
Yok.
Emin misin?
Bunlar yumurta değil mi?
Öpücük yapalım mı? Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.
Mua. Anneye de öpücük. Ama ben de istiyorum.
Bay bay. Ben gidiyorum.